Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher'a, korkunç öğretmene devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, korkunç öğretmendeyiz ve Pop Tart bölümünü oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Yine bir kalpli pastayla alakalı bir görev yapacağız. Bir şaka yapacağız büyük ihtimalle. Hemen bir girelim, bir görelim görevimizi. Evet, Pop Tart. Pop Tart diye bir işte pasta herhalde. Kalpli pastayla bir şeyler yapacağız ya. Dur bakalım, görelim. Göster bana. Ha kedi.
You filthy pest!
<gasps>
Get out of my house! I haven't idea of cheese.
Uyan seni yedim ya. Seni bak bu sefer hak ettin.
Oh, stupid little Francis even remembered that he was the one who actually made this tart.
Aa, my love, what's up? Lan nasıl mesajlaşıyorlar kalpli kalpli.
<laughs>
Sevgilisi de sürekli kalp atıyor. Hiçbir şey konuşmuyor. Nasıl bir ilişkidir bu arkadaş? Şimdi kedinin intikamını alacağım. Kedinin intikamını almaya gidiyoruz. Bir tane hemen bir hit alalım. Find tape. Tamam. Ama bu gelmesin. Bu gelmesin. Yanarız. Bu gelme. Şuradan çıksam direkt. Ha, görmedi ki.
Stay out of my house, brat!
Görmedi ki. Şimdi eşyaların olduğu yere gideyim. Burada bir şey yok. Yine hemen karşı tarafa. <clears throat> Şu iki oyunda arkadaşlar, her oyunda şu iki odaya kesinlikle gidin. Genelde buralara koyuyorlar malzemeleri. Buraya bakıyorum. Evet bak, şu lazım bize bir tane. Tamam. Şimdi romantik gün planını mahvetmemiz lazım. Yani bir şaka yapacağız o gün için. Onun için arkadaşlar bize bazı malzemeler gerekiyor. Aa, burada yıldız buldum. Şimdi mutfağa gideceğiz. Mutfakta kek görmüştük hatırlarsınız. Bir oraya bir bakacağız. Oraya bir göz atalım. Hemen hızlıca. Görmez bu beni. Kör o, kör. Down. Kaçma süresi başladı. Şimdi gidiyor. Öğretmen 1-0 önde değil. Tabii ki de 1-0 önde biziz. Şu anda kovalamaç oynuyoruz kendisiyle. Oradan inerken ben buradan tekrar çıkıyorum. Aman Allah'ım.
I will make sure you'll never bother me again.
Öğretmen kafayı yiyordu. Tamam, mutfağı aç. Aç aç aç, mutfağı aç. Lan mutfak kapısı bug'a girdi. Kapıyı kapa. Kek yok. Kek yok, kek yok. Kek yok. Aa, burada. Burada parti buradaymış. Kaç. Aç.
Down. Kaçma süresi yine başladı. Atladı. Kapanlardan zıplıyordu. Kaçtım. Kaçtım. Sal, sal artık. Sal beni artık, kovalama. Alo. La hayır, sal, kovalıyor beni. Yoruldum yoruldum bak. Hadi. Hay bak. Yaşlı başlı kadınsın lütfen. Bir sal artık beni. Sal sal. Salsana hadi. Hadi. Bak kediyi fırlattın zaten, sinirliyim sana. Salmıyor. Hayal kovalıyor. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Vallahi yoruldum. Evet, parti yeri bulduk gençler. Pasta burada. Ama bu iki kişilik yemek değil mi? Niye bu kadar fazla kaşık çatal var? Ha. Ha. Yapıştırıcı buraya yapıştırdı. Şu pastayı mahvetmem lazım da. Burada da var. Orada kalpli bir şey de çıktı. Gene geldi burada.
I will make sure you'll never bother me again.
Bir sal artık, bir sal artık lütfen, sal artık beni. Beni sal artık lütfen ya. Pastanın üstüne pasta mı koyacağım? Yo. Bir dakika, kalpli balona kalpli balon. Yani kalpli pasta kalpli balon. He, bakın ne yazıyor. Şimdi buna gerçek bir çikolata dökmem lazımmış ve pastanın görünümü, şu görünümü şey yapmamız lazım arkadaşlar. Yaratmamız lazım. Yani çikolata bulacağız. O da mutfakta olmalı. Öğretmen burada. Öğretmen burada, bir dakika. Tamam, çıktı. Çikolata. Çikolata lazım. Çikolata. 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 Bu ne? Bu ne ya? Cherry. Ha, şeyler. O pastanın üstündekilerden değil mi? Büyük ihtimalle. Kibrit var. İşime yaramaz. Anahtar var. Burada işime yaramaz. Burada ne var? Aa!
Are you doing in my house, you little
Oha! Boynumdan tuttu götürüyor. Manyak mıdır nedir? Bu arada ben dalmışım. Şey görmeyi unuttum. Hocanın geldiğini görmedim. Ses de çıkarmadı aslında. Ses çıkardı böyle. Dın diye biz böyle gerilim müziği veriyor ya. Vermedi onu. Tamam, sıkıntı yok. Ben olayı anladım. Çikolata bulacağız.
You filthy pest!
Sonra bak gene vurdu kediye.
Get out of my house!
Bak gene vurdu kediye. Bak gene vurdu. Bak geliyorum ben.
I have an idea.
Bekle beni, geliyorum.
Cheese! Oh, stupid little Francis won't even remember that he was the one who actually made this tart.
İlk önce yapıştırıcı.
<laughs>
Ba ba. Şimdi Yapıştırıcıyı alıyoruz. Ondan sonra sevgili dostlar. Buradan atlayamıyorum bu arada. Ondan sonra sevgili dostlar, çikolata mikolata bulacağız. Cherry bulmuştuk. Şuradaki dolapta. Hayır, al onu. Lan atlama, al onu, al. Al onu. Tamam. Şu dolaplara da bakayım. Burada da yok. Bir şey diyeceğim. Şu dolaptaki bu ne? Bunun ne oldu? Bu ne, bu ne? Yazsa keşke ne oldu. Çikolata bu mu yani? İşte çikolataya benzemiyor ama. Dur bakayım. Deneyeceğiz. Yapıştırıcı. Yapıştırıcı. Yapıştır şuraya. Gapli balon. Yapıştır. Bu olmuyor. İlk önce çikolata mı? Ha evet, oldu. Vallahi oldu. Üstünü de şundan. Aha oldu. Oldu oldu oldu. İki tane var ama. Bunu alacak mıyım? Aa, aldım. Aldım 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 aldım. Gidiyorum, parti zamanı dedi. Geliyor. Kaçın. Kaçın. Evet, sevgilisiyle beraber bir parti düzenliyorlarmış arkadaşlar. O partiye biz şu anda mahvedeceğiz. O kediyi atmayacaktın. Öğretmenim. O kediyi dışarı fırlatmayacaktın. O kediyi fırlattığın için ben de bu şakayı yaptım. Hadi bakalım. Geliyor. Hedef noktasına doğru ilerliyor. Hocanın kafası gitti geldi. Geliyor. Geliyor. Pastanın başına geçiyordu. Pastanın başına geliyor. Evet, bakalım neler yaşanacak.
Masterpiece. A glorious
Yummy yummy boom. Yalnız ha, balon. Balon olduğu için arkadaşlar böyle keser kesmez patladı ve her yere çikolata oldular. Bak bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor ya. Sen kediyi fırlatıyorsun ve sonrasında da bana gelip burada gülmeye çalışıyorsun. Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi ya? Evet sevgili dostlar, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Son bir bölüm kaldı. O da çok yakın bir sürede gelecek. Şöyle bakacak olursak Wait for It adı altında bir güzellik yarışmasına giriyor galiba bizim öğretmen. Onunla ilgili bir şaka yapacağız. Bu Chapter 4'ün son bölümü olacak. Eğer serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız ve trendleri çıkabilmemiz için arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Sizden 4000-5000 like oranında bir like oranı bekliyorum. Oranlar gelirse arkadaşlar seri devam edecektir. Oyunumuz bu şekildeydi. Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.